Bu videoyu izlediğinize göre birçoğunuz fitness yapıyorsunuz ya da vücutgeliştirme yapıyorsunuz, spor yapıyorsunuz. Peki neden? Birçok nedeni var. Fit ve sağlıklı olmak için ya da toplumda kabul görmek için ya da karşı cinsi etkilemek için, hem cinslerine karşı üstünlük kurmak için, farklı olmak için, kendini ispatlamak için, özgüvenin için. Neden ne olursa olsun bu işe girdiğimiz zaman önümüze iki tane yol çıkıyor. Bir tanesi daha kolay, daha kolay ve daha hızlı sonuç vereceği kesin. Bir diğeri de daha zor, daha uzun sürede netice verecek bir şey ve diğeri kadar hiçbir zaman netice veremeyecek belki. Burada çoğu insan şöyle düşünüyor. Diyor ki evet, biraz fedakarlık yapmam gerek, biraz risk almam gerek. Risk almadan, fedakarlık yapmadan ne oluyor ki hayatta? Ama bu çoğu zaman bilinçli bir tercih olmuyor. Ve gerçekten risk almak bu mu? Gerçekten fedakarlık bu mu? Diğer yolu da bir değerlendirelim. Bir takım ilaçları bir takım yarışmacı arkadaşlar yarışmak için almak durumunda olabilirler. Bu, bu işin gereği olabilir. Bunun etik ya da sağlık açısından değerlendirmesi farklı bir durum. Bahsettiğim konu spora başlayıp iyi bir fizik elde etmek isteyen insanlar için. Bir takım ilaçlara bağlı olarak kazandığınız her şey, özgüveniniz, saygınlığınız, çevreniz, sonuçta bir maddeye bağlı olarak artmış olacak. Ve o maddeler olmadan siz aslında koruyamayacağınız, sahip olmadığınız bir şeye geçici olarak sahip olacaksınız. Ama iradenizle, kalbinizle ve zihninizle, yüreğinizle girdiğinizde, elinizde sadece bunlar olduğunda düştüğünüz nokta yine kendiniz olursunuz. Daha kötü bir yere düşmezsiniz. Ve bu savaş gerçekten ama gerçekten irade ve fedakarlık ister. Bu savaşın sonunda aldığınız özgüven ve fizik tamamen sizin olur. Hiçbir şeye bağlı olmayın. Kimseden onay almayın. Hiçbir maddeden destek almayın. Hiç kimseden de destek almayın. Siz olarak bunu yapabilirsiniz. Ve siz olarak bu yaptığınızı gördükten sonra kendinize güveniniz kolay kolay düşmez. Fiziğiniz bozulsa da, tekrar kilo alsanız da, tekrar kas kaybetseniz de yine siz yeni geldiğiniz noktada olursunuz. Çünkü hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Zaten ihtiyacınız olan her şeye sahipsiniz.
Sizin olanı gidip alın. Belki siz de benim gibi daha önce ilaç kullandınız. Belki yarışmalara girdiniz ve bunların neticesinde artık eskisi kadar iyi kas yapamadığını gördünüz vücudunuzun. Ve çok daha fazla yağlandığını gördünüz. İşte tam da burası sizin sınavınız. Zor olanı gidip alma şansı. Gidin ve alın. O sizinse sizin olmalı. Ve iyi bir fizik, sağlıklı bir fizik, dikkat çeken bir fizik her zaman ama her zaman insan iradesiyle yapılabilir. Başkalarıyla, Instagram'la ya da yarışmacıların yarışma haliyle kendinizi kıyaslamayın. Siz kendi yaptığınız fiziğinizle gurur duyun. Az ya da çok insanlar bunu fark eder ve onlar da sizle gurur duyar. Görüşürüz.